Evet, başka <laughs> aklına bir şey geliyor mu?
Şu an kopya çekiyorum. <laughs>
<laughs> Kopya çekelim. Bakalım bize hangi sorular gelmiş.
Evet, bize çok gelen sorulardan bir tanesi de ee, kampa yeni başlayacağım, nasıl bir çadır almalıyım?
Hı hı.
Nasıl bir çadır tavsiye edersiniz bize diye sorular sıkça geliyor.
Evet, e, çadır olayı gerçekten e, araştırılması gereken bir şey. E, aslında çadırların çok fazla türü var. Genelde bu çadırlar mevsimlere göre ayrılıyor. E, biz de hani ilk bu soruyu gelenlere sorduğumuz soru, yeni başlıyorsanız zaten baharda yapın bu kampınızı ve e, üç mevsim, dört mevsimlik bir çadır sizin işinizi görecektir. Fakat e, çadırların da tabii markaları var. E, ne kadar ömürlük istiyorsunuz? Mesela e, bir çadır alayım, beni bir yıl götürsün ama sonrasında ben yeni çadırlar alacağım e, şeklinde düşünebilirsiniz. Böyle düşünmeniz daha mantıklı da olabilir. E, biliyorsunuz çok fazla spor firması açıldı. E, outdoor firmaları açıldı. Bunları tek tek gezip her bir çadırın e, malzemesinize bak malzemesine bakmanızı tavsiye ederiz. Ama e, çok büyük bütçeler ayırmayın ilk başta çadırlarınıza. Ardından eğer siz bu hevesli, yeni başlayanlar için söylüyorum tabii bunlar. Eğer siz çok hevesleniyorsanız, hani baktınız ben daha yükseklere çıkacağım, daha yükseklerde kamplar yapacağım, yağmur kampları olacak baharda, yağmurlarda da kamp yapacağım diyorsanız, e, gözüm leyleğe takıldı.
O yüzden
<laughs> Kampınızı, e, pardon, çadırınızı ona göre almalısınız. Çünkü çadırlarda da su geçirgenlik oranları var. E, onlara da dikkat etmelisiniz. Eğer imkanınız varsa yanınızda tente götürün. Yağmurlu kamplar yapacaksanız. Ya da çadırınıza destek olması açısından tente kullanabilirsiniz. Çadırınızın altına gene e, çadırı düz bir zemine koymama durumunuz olabilir. Yani bazen altta çimenler olur, hayır, çimen olmaz, taşlar olur.
daha taşlık zemin olabilir. Hani çadırın altının yırtılmasını engellemek açısından e, çadırın altına serilen e, bir e, tente veya muşamba tarzı bir e, şey de kullanabilirsiniz.
Hı hı. Tente, muşamba, hı hı.
Biz mesela eski çadırımızın altını e, yıprandıktan sonra yeni çadır alırken eski çadırımızın da altını kesip alt kısmını e, muşambasını e, kullanıyoruz şu anda.
İleride siz de böyle değerlendirebilirsiniz çadırınızı, yırtılan çadırlarınızı.
Aynen bu şekilde kullanabilirsiniz. Yırtılan çadırın altını keserek e, alt e, muşambasını çadırınızı, yeni çadırınızın altına sererek yeni çadırınızın daha uzun ömürlü kullanımını sağlayabilirsiniz.
Rüzgarlı havalarda eğer çadırınızı kullanacaksanız çadırın dış taraflarında bulunan ipler, e, destek ipleri diyoruz biz buna. Genelde dağcılar falan, e, bizler dağa çıktığımızda, rüzgarlı yerlerde kamp yaptığımızda onlarla çadırımızı sabitliyoruz yere. E, onlara dikkat edin. Eğer rüzgarlı yerlerde yapacaksanız kamplar, onların sağlam olması gerekiyor. İplerinin sağlam olması gerekiyor. Hatta e, fosforlu olması daha güzel oluyor. Geceleyin e, size çadırınızı görmeniz açısından
Yani ipe takılıp düşme gibi bir, e, tehlikeyi engellemiş oluyor fosforlu ipler.
İpe takılıp düşme <laughs> tehlikesi engellemiş olursunuz. Ve bu ipler tabii ki çevrenizde gezen canlıları da etkiliyor. İplerinizi de düzgün <laughs> yerlere konumlandırın. Yoksa geceleyin uyurken birden rahatsız olabilirsiniz. Çünkü çevrenizde aslında uyurken birçok canlı geçecektir. Onlar o iplere takılabiliyor. Ee, aslında başlangıç için bu kadar bilgi bence yeter. Ee, devamı için zaten sorularınızı alırız tekrardan. Biz her zaman size destek oluruz.
Evet, aslında daha detaylı, daha detaylı konuyla ilgili video çekmeyi de düşünüyoruz.
Evet, daha detaylı çadırların hepsini tanıtan, e, piyasadaki çanta, ekipmanlarımızı tanıtan, aslında biz neler kullanıyoruz onları tanıtan, e, şeyleri paylaşacağız, e, videoları paylaşacağız.
Ekipmanlarımızı tanıtan
Bunlar daha size, e, yardımcı olacaktır. Ama her zaman da bize ulaşıp soru sorabilirsiniz. E, web sitemize yorum yapabilirsiniz. Instagram'dan yazabilirsiniz ya da Facebook'tan yazabilirsiniz. Biz her zaman size destek olmaya çalışırız. E, tabii bu, e, bir diğer şey ise, tabii ki çadırla bitmiyor bu olay. Çadırdan sonra düşüneceğiniz diğer şey ise, en önemli şey ise, e, uyku tulumu.
en önemli şey. <laughs>
Yani bir çadırınızın, e, dört mevsim olması fakat uyku tulumunuzun beş mevsim olması sizi her yere götürür. Yeter ki aynen en soğuk kış şartlarında bile dayanabilirsiniz.
En soğuk kış şartlarında, karlı, e, kamplarda bile çok rahatlıkla, e, iyi bir uyku tulumunuz varsa hiç üşümeden çok rahatlıkla geceyi geçirebilirsiniz.
Tabii ki burada dikkat etmeniz gereken çadırınızın da ne kadar esnek ve ne kadar suya dayanıklı olduğu. Başka neyi merak ediyorlar tatlım?
İstanbul'a yakın kamp yeri aslında önerilerimizi söyleyecektik.
Hı hı. Evet, genelde İstanbul çevresinde çok soruluyor bize yeni başlayanlar için.
Aynen, yeni başlayanlar için.
Ama tabii ki yeni başlayanların öncelikle kampingde çadır kurmayı, hani çadırın içini nasıl yerleştiririm, çadır etrafını nasıl yerleştiririm, bunu öğrenmesinde fayda var. Yani evinizde tabii ki ilk aldığınızda çadırınızı bir kurun. Ee, bir bakın nasıl kuruluyor. Ee, şöyle söyleyeyim, bazı yerlerde çadırı çok hızlı bir şekilde kurmanız gerekiyor. Yağmur yağmaya başlıyorsa hemen çadırı kurmanız gerekiyor. Çünkü çadır sizin sığınağınız oluyor. Neyse, sorumuza geri gelelim. İstanbul çevresinde nereye önerirsiniz?
<laughs> Konu konuyu açıyor çünkü.
Konu konuyu açığa gidiyor. <laughs>
<laughs> Soruyu cevaplayamadık. <laughs>
Ee, sorumuzun cevabı İstanbul çevresinde Yalova taraflarına gidebilirsiniz. Erikli Yaylası, Erikli Yaylası'na. Orası şu an çok ünlü. Ee, eskiden çok güzel, hala da güzel oldu ama çok kalabalık ol-, olan Sülüklü Göl'e gidebilirsiniz. Biraz kalabalıktır.
Evet.
Eğer kalabalıkları sevmiyorsanız biraz sıkılabilirsiniz. Sülüklü Göl'de de tuvalet, e, hizmeti var. Yedi Gölleri baharda gitmenizi tavsiye ederiz. Ama bence hafta içi gidin. Gene çok kalabalık.
Kesinlikle hafta içi gidin.
Yani bu, bu söylediğimiz yerlere hafta içlere gitmenizde fayda var. Çünkü bunlar çok kalabalık olacaktır. Hafta içi giderseniz daha sakin olur. Ee, Yedi Gölleri önerebiliriz. Ee, otobandan rahatlıkla ulaşıyorsunuz.
Hem ulaşımı kolay hem de, e, kamp açısından.
Ee, Kartepe'yi önerebiliriz. Kartepe çok güzel. Biz de hani bahsetmiştik işte ilk oradan başladık. Kartepe de güzel. Hem de orada Lütfü abi var. Bayağı yardımcı oluyor.
<laughs> Lütfü abiye de buradan selam gönderelim.
Ee, Lütfü- <laughs>
<laughs>
Ardından düşünüyorum başka nerelerde. Aslında siz buralardan başlayınca zaten bir iki kamptan sonra insanlar başlıyorlar doğaya tek başlarına da çıkmaya. Ya da arkadaşlarıyla çıkıyorlar. Bazen tek başına olmak da ya da arkadaşlarla birlikte olmak da farklı zevkleri var kampta. Bu arada konuyu gene başka yere taşıdım ama <laughs> ben konuyu açtırıp duruyorum.
<laughs> Onları da başka bir videoda anlatalım bence.
<laughs> Aynen, başka zaman anlatalım.
<laughs>
Yani bizim çok tanıştığımız arkadaşlarımız oldu. Yani gerçekten, e, doğada tanıştığınızda bir şeyleri paylaştırdığı, paylaştığınızda insanlarla gerçekten, e, gerçek arkadaşları buluyorsunuz. Yani gerçekten paylaştığınız şeyleri. Yani bir insan zor durumda her şeyi paylaşabiliyorsa birileriyle bilin ki o doğru arkadaşınızdır. Kafanız zaten doğada olan insanların kafalarıyla, e, bağdaştığı için sizin kafanız, eğer doğayı sevmeye başladıysanız zaten aynı kişileri buluyorsunuz. Anlaştığınız kişileri buluyorsunuz. Hangisini seviyorsun?
Yayla. Ben yaylacıyım.
Ben de yaylayı seviyorum. Ben de yaylacıyım.
<laughs> Ama göl olursa da onun tadından yenmez yani.
Vallahi denize gittim. Ha, göl. Ya aslında biz gölcüyüz galiba da göl yaylası yapıp duruyoruz.
<laughs> Aynen.
Yani göl oldu mu?
Göl olsun ama biraz böyle tepelik olsun.
Tepe oldu mu?
Hani öyle hemen şey olmasın, yakın göl olmasın.
Evet. bin beş yüz üstü olsun.
Biraz ulaşımı zor göl olsun. O zaman tadından yenmiyor. <laughs>
<laughs> Ha, şunu da ekleyelim. Bunu da yeni başlayanlara kesinlikle ekleyelim. Eğer yaylalara çıkarken, dağlara çıkarken baş ağrısı falan çekiyorsanız bu kesinlikle susuzluktandır. Eğer tuvaletiniz gelmeye başlıyorsa bilin ki yüksek rakımlara çıkmaya başlamışsınızdır. Ee, kesinlikle fazla su, su tüketin ve her beş yüz metrede bir, bir beş on dakika durun. Ve böylelikle vücudunuzu yükseklere alıştırın.
Evet, aniden çıkmak tehlikeli olabiliyor.
Böylelikle aynen, aniden çıkmayın.
Çok aniden rakım, e, yükselmesi baş ağrısı da sebep olabilir.
Baş ağrıları, kalp atımları.
Yani daha, e, riskli şeylere de sebep olabilir. O yüzden, e, yüksek rakımlara çıkacağınız zaman beş yüzer metrede bir, e, biraz ara verip o ortamda biraz yürüyerek, biraz dinlenerek, e, ilerlerseniz çok daha, e, sizin için de rahat olacaktır.
Hı hı. Daha konforlu olacak.
Aynen, daha konforlu olacak.
Benim doğada neler hoşuma gidiyor? Yani bir doğada her gittiğinizde farklı şeyleri görüyorsunuz. Mesela biz bazı yerlere dört beş kere gittik ve farklı mevsimlerde.
Evet. Yani bir yer, aynı yere farklı mevsimlerde gitmek bile o kadar farklı ki.
Aynen. Farklı renkleri, farklı tonları, farklı seslere, farklı hayvanları görüyorsunuz.
Aynen.
Farklı doğa canlılarını görüyorsunuz. Ve hepsi sizi büyülüyor. Hepsinin zevki farklı. Onun için bir yere bir kere gitmeyin. Ee, her mevsim bir kere gidin.
Hı.